Merhaba arkadaşlar. YouTube RazaneR kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kuluçka'da on dördüncü günümüz arkadaşlar. Şu an akşam saatleri. altıncı gurkumuz yumurtalarının üzerinde yatıyor. Hava kararınca gurkumuzun yumurtalarını ışıkla kontrol edeceğiz. Gelişim ne aşamada? Yumurtanın içinde dölsüz yumurtalar var mı? Onlara bakacağız. Bunu yapmak için de şöyle basit bir köpükten yararlanacağız arkadaşlar. Bu normal her yerde bulabileceğiniz köpük. Bunun arkasına şu şekilde bir kartonu bantlıyorum ve yumurtanın durabileceği kadar büyüklükte bir delik açıyorum. Şu şekilde yumurtayı dik olarak koyacağım. Aynı şekilde bu feneri de altına koyaraktan yumurta ışık geçiriyor mu, geçirmiyor mu? Hava kararınca buna bakacağız. Kontrol için kullanacağımız malzemeler bunlar. Evet arkadaşlar, artık hava karardı. Şimdi altıncı gurkumuzun yumurtalarını kontrol edeceğiz. İlk olarak gurk tavuğumuzu alt taraftaki boş folloğumuzun birine koyacağız. Gurk tavuğumuzu nazikçe yerinden kaldırıp alt tarafa koyacağız. Gel kızım. Şu an gurkumuzun altında on dokuz tane yumurta var. Kuluçka başlangıcında on beş taneydi. Sonradan dört tane daha ilave ettim. Şu an on dokuz tane yumurtası var. Şimdi bu bezi şöyle araya koyacağım. Yumurtaları hızlı bir şekilde kontrol edip kontrol ettiklerimi bu tarafa koyacağım. Hadi şimdi hemen kontrole başlayalım. Hemen düzenimizi oluşturuyoruz şu şekilde. Ve yumurtaları kontrole başlıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
İlk yumurtamız dolu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç ışık geçirmiyor. bir. İkinci yumurtamız da dolu. iki. Üçüncü yumurtamız da gördüğünüz gibi ışık geçirmiyor. Dolu. üç. dört. Dolu. beş. Dolu. altı. Dolu. yedi. Dolu. sekiz. Dolu. dokuz. Dolu. on. Dolu. on bir. Bu da dolu. Şu an hiç fire vermedik. on ikinci yumurtamız da dolu. on üçüncü yumurtamız da dolu. on dört dolu. on beş dolu. on altı bu da dolu. on yedinci yumurtamız da dolu. on sekizinci yumurtamız da dolu. Ve son on dokuzuncu yumurtamız da dolu arkadaşlar. Maşallah hiç fire vermedik. Toplam on dokuz yumurtamızın hepsi dolu. Burada ufak bir şey paylaşmak istiyorum. Bazı yumurtaları şöyle yan şekilde koyduğunuzda uç tarafları hafif biraz ışık geçirebilir. Bu normaldir arkadaşlar. Tüm yumurtaların uç, uç taraflarında hafif ışık geçirme olur. Bu normal bir şeydir yani. Yumurtaları dik şekilde koyun ve bu şekilde ışık geçirip geçirmediğine bakın. Eğer yumurtalar boş olsaydı, yani dölsüz olsaydı ilk günkü gibi gözükecekti arkadaşlar. Mesela şöyle şu yumurtamızdan örnek verebilirim. Bu yumurtamız daha tavuklarımızın bugün yumurtladığı yumurtalardan biri. Eğer yumurtalarımız dölsüz olsaydı ilk günkü gibi bu şekilde ışık geçirecekti.
Ama çok şükür yumurtalarımızın hepsi dolu. Şimdi şu bezi de alalım ve altıncı gurkumuzu yerine yerleştirelim. Şimdi tavuğumuzu tekrar yerine nazikçe koyacağız. Maşallah kızıma. Evet, tavuğumuzu yerine koyduk. Maşallah şu an on dokuzda on dokuz gözüküyor. İnşallah hepsi çıkar. Çıkımda da bir sıkıntı yaşanmazsa güzel bir sonuç alırız. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer yumurta kontrolü videomuzda, yani yedinci gurkumuzun yumurtasını kontrol edeceğiz. Onda görüşmek üzere. Lütfen RazaneR kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hepinize sağlıklı, bereketli üretimler.